Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu üçüncü sırada tamamlayan Fenerbahçe gelecek sezonun transfer planlamasına erken başladı. Ali Koç'un ilk üç yıldaki başkanlık döneminde değil şampiyonluk ilk üçe bile girmekte zorlanan Fenerbahçe yeni üç yıllık dönemde taraftarlarının gönlünü almak istiyor. Başkan Ali Koç her şeyden önce ona inanan taraftarlara borcu olduğunun farkında ve Fenerbahçe taraftarları o borcun ödenmesini hak ediyor. Başkan Ali Koç bundan dolayı taraftarlara bu sezon istikrarlı ve güçlü bir kadro hediye etmek istiyor. Peki Fenerbahçe'de yeni sezonda neler olacak? Transfer planlamasında adı geçen isimler kimler? Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak? Kimler takıma dahil olacak? Kimler takımdan ayrılacak? Eğer bu sorulara yanıt bulmak istiyorsanız doğru adrestesiniz ve sizi videomuza bekliyoruz. Fenerbahçe'de yeni sezon öncesinde ilk belirlenmesi gereken konu teknik direktör meselesi. Sezonu Erol Bulut'la başlayan ve Emre Belözoğlu'yla tamamlayan Fenerbahçe'de yeni sezon için teknik adam yabancı bir antrenör olacak. Başkan Ali Koç'un açıkladığı Almanya'da Portekiz ekolünden birisini getireceği sözleri ise isim listesini bir hayli daraltmış durumda. Fenerbahçe'de herkes uzun bir zamandır zaten belli hedefleri olan yabancı bir antrenörü takımın başında görmek istiyordu. Bunun için Fenerbahçe'de adaylar belirlendi. Fenerbahçe teknik direktörlük görevi için rotayı ilk olarak Almanya milli takımıyla Euro iki bin yirmi sonrası yolları ayıracak olan altmış bir yaşındaki Joachim Löw'e çevirdi. on beş yıldır Almanya milli takımını çalıştıran Joachim Löw bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir sezon Fenerbahçe'yi çalıştırmıştı. Fenerbahçe Löw'den gelen olumsuz bir dönüş ihtimalinde ise bir başka Alman teknik adam altmış iki yaşındaki Ralf Rangnick, kırk sekiz yaşındaki Paulo Fonseca, altmış üç yaşındaki Lucien Favre, elli yaşındaki Paulo Sousa, kırk iki yaşındaki Abel Ferreira ve altmış yedi yaşındaki Christoph Daum Fenerbahçe'nin listesindeki diğer teknik direktör adayları. Transfer planlamasını Emre Belözoğlu ile beraber yapan Ali Koç yeni transferler için kolları sıvadı. Fenerbahçe ilk olarak kadrosundaki birçok isimle yollarını ayıracak. Sözleşmeleri sona eren Harun Tekin, Oytun Özdoğan ve Papis Cisse ile sözleşmeler yenilenmeyecek. Aston Villa'dan bonservisinin zorunlu olarak altı milyon euroya alınacağı Mbwana Samatta yetersiz performansı nedeniyle takımdan gönderilecek. Geçtiğimiz sezon takımdan kiralık olarak ayrılan ve bir sezondur Fenerbahçe kadrosunda olmayan oyuncuların geleceğine de bakalım. Geçtiğimiz sezonu Karagümrük'te geçiren Kemal Ademi, Kopenhag'da geçiren Zanka, Kulüp Brugge'de geçiren Nabil Dirar, Waasland-Beveren'de geçiren Mikal Frey, Genoa'da geçiren Mia Zayt ve Zorya'da forma giyen Allahyar'la yollar ayrılacak. Bu oyunculardan Mia Zayt zorunlu satın alma maddesiyle üç buçuk milyon euro karşılığında takımdan ayrılacakken Allahyar ve Frey'den de Fenerbahçe'nin toplam dört milyon euro kazanma hedefi var. Dirar ve Zanka'yı bonservisiyle göndermek isteyen Fenerbahçe bunu yapamazsa oyuncularla sözleşmelerini feshedecek. Beklentilerin altında kalan Kemal Ademi bonservisiyle gönderilmeye çalışılacak ama bu başarılamazsa kiralanmasına da sıcak bakılıyor.
Barış Alıcı, Murat Sağlam, Muhammed Gümüşkaya, Oğuzkan Güçtekin ve İsmail Yüksek gibi isimler de gelecek sezon kiralık olarak takımdan ayrılacak. Bu futbolcuların yanı sıra bonservisiyle beraber gönderilmesine sıcak bakılan bazı isimler daha mevcut Fenerbahçe'de. Sık sakatlanarak sezonu kapatan Diego Perotti, beklentilerin altında kalan Uruguaylı stoper Lemos, sol bek oyuncusu Filip Novak ve yine beklentilerin altında kalan bir diğer savunmacı Tisserand uygun teklif gelmesi durumunda yönetimin göndermek istediği oyuncular arasında görülüyor. Ekonomik anlamda rahatlamak adına bu oyuncuları gönderebilirse hem maaş bütçesinde hem de transfer ücreti olarak rahatlayacak olan Fenerbahçe'de asıl bomba ise Ozan Tufan'ın takımdan ayrılması olabilir. Ozan Tufan'ın yükselen performansını Euro iki bin yirmide göstermesi durumunda oyuncuyu yüksek bir bedelle İngiltere Premier Ligi'ne göndermek isteyen Fenerbahçe bu futbolcunun satışından en az on beş milyon euro gelir elde etmek istiyor. Ozan Tufan'ın dışında takımın bir diğer orta sahasının yıldızı Luis Gustavo da kendi ücretinde indirime gitmemesi nedeniyle takımdan ayrılabilir. Fenerbahçe yeni sezonda şartlar ne olursa olsun Altay Bayındır, Pelkas, Nazım Sangare ve Attila Szalai ile yollara devam edecek. Bu dörtlünün muhakkak korunacağı Fenerbahçe'nin gelecek sezonki kadro planlamasına da hızlıca göz atalım. Fenerbahçe yeni sezonda kadrosuna bir kaleci, iki stoper, bir sol bek, bir sağ bek, bir orta saha, bir kanat, iki de santrafor katmak istiyor. Yani yeni sezonda Fenerbahçe dokuz yeni ismi kadrosuna katarak son üç yıldaki geleneği bozmayacak. İlk olarak bütün Fenerbahçelilerin merak ettiği santrafor bölgesine bakalım. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon hücum bölgesinde yaşadığı problemleri bu sene tekrar yaşamamak adına biri as, biri yedek olmak üzere toplam iki tane santrafor renklerine bağlayacak. Sarı lacivertlerin forvet transferi için adayları ise otuz dört yaşındaki Olivier Giroud, yirmi beş yaşındaki Yuma Suzuki, on dokuz yaşındaki Enis Destan, yirmi dört yaşındaki Boupendza, yirmi dokuz yaşındaki Serdar Dursun, yirmi dokuz yaşındaki Joshua King, otuz yaşındaki Danny Welbeck, otuz yaşındaki Cedric Bakambu ve otuz bir yaşındaki Stevan Jovetic yer alıyor. Taraftarların en çok merak ettiği pozisyonlardan bir diğeri ise kanat pozisyonu oldu. O bölgede kaliteli bir ismi dahil ederek taraftarlarını mest etmek isteyen Ali Koç listesinde kalabalık tutuyor. Kanat pozisyonu için yirmi bir yaşındaki Norveçli Jens Petter Hauge, yirmi sekiz yaşındaki Kamerunlu Karl Toko Ekambi, otuz bir yaşındaki Edin Visca ve yirmi beş yaşındaki Theo Bongonda'nın da adı geçiyor. Fenerbahçelilerin bu mevkideki önceliği ise Edin Visca olacak. Başakşehir Kulübü ile iyi ilişkileri olan Fenerbahçe'nin yıllardır istediği Visca transferinde bu sene mutlu sona ulaşacağına kesin gözüyle bakılıyor. Gelelim orta sahaya. Fenerbahçe'de Ozan Tufan ve Luis Gustavo'nun da takımdan ayrılma ihtimallerinin olduğu düşünülürse Fenerbahçe bu mevkiye minimum bir, maksimum iki ismi dahil edecek. Fenerbahçe'nin bu mevkideki önceliği Beşiktaş'ta bu sezon sözleşmesi sona eren Dorukhan Toköz. Dorukhan'la anlaşılamaması durumunda yirmi üç yaşındaki Juninho Bacuna, yirmi iki yaşındaki Ronaldo Vieira, yirmi iki yaşındaki Atakan Çankaya ve yirmi yedi yaşındaki Okay Yokuşlu bu pozisyondaki alternatifler konumunda bulunuyor. Fenerbahçe yıllardır çözemediği stoper problemine de bu sene nokta koymak istiyor. Attila Szalai'nin yanına iyi bir savunmacı koyarak iyi bir tandem yaratmak isteyen Fenerbahçe'de öncelikli hedef otuz dört yaşındaki David Luiz. David Luiz'e alternatif olaraksa Alanyaspor'la yolları ayıran Steven Caulker, otuz iki yaşındaki Jerome Boateng, yirmi iki yaşındaki Augustin Oliveiros ve yirmi dokuz yaşındaki Mustafi o bölge için düşünülen diğer isimler arasında yer alıyor. Fenerbahçe sağ bek transferi için özellikle elini çabuk tutmak isterken sol bek transferi için sürpriz ve genç bir ismi aynı Szalai'de olduğu gibi getirmek istiyor. Sağ bek için Fenerbahçe'nin adayları arasında yirmi yedi yaşındaki Elseid Hysaj, yirmi iki yaşındaki Mert Müldür ve yirmi yaşındaki Bünyamin Balcı yer alıyor. Geçtiğimiz sezonu kiralık olarak getiren bu, bu sene kadroya dönecek Berke Özer'in başka bir takıma transfer olması durumunda da Fenerbahçe'de yedek kaleci kalmayacağı için Altay Bayındır'ı yedekleyecek yeni bir kaleci de Fenerbahçe kadrosuna dahil edecek. Burada da öncelik yerli kaleci. Evet sevgili izleyenler, Fenerbahçe'nin yeni sezon transfer planlamasını sizlerle paylaştık. Siz de Fenerbahçe kadrosunda yeni sezonda görmek istediğiniz ismi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.